Evet, Savaş Tesisat olarak herkese iyi akşamlar. Sipariş 591'i göndereceğim. Ustamıza şöyle göstereyim göndermeden önce ürünleri. Bunlar ikili kombin, geniş batarya montaj anahtarları, geniş somunlu, tekli musluklar için de uygun. İki tane somun tutma yeri burada var. Üç tane burada var. Bir tane böyle tekli diğerinde. 2-3 tane de burada var. Ortasında da var. Böyle batarya montajlarında kolaylık sağlayan bir ekipman. Bunu her yerde bulamazsınız. İkili kombin. Ondan sonra kırık musluk sökme aparatı birinci kalite. Bunlardan da elimde bir iki tane kaldı. Bunlardan yok, üretim bitmiş. Belki düşer, belki tekrar üretirler. Ama son kalanları da ben aldım geçen. Daha başka da yok yani. Şeyin elinde görmedim yani. Satıcının elinde yok, kaldırmış yani. Satışı bitirmiş yani. Böyle orijinal logolu. Kalmamış. Dediğim gibi ustamıza gönderiyorum son kalanlardan bir tane. Böyle kutulu, alyanlı. Orijinal iki tane de yedek vida verdim kendisine. Uzun. Bu için kendisindeki vidalardan bir tık uzun yani. Belki 3 bölü 4 bir yere gelirse bunlar yetişmezse onu kullanır. İki de kalem verdim kendisine. Kırmızı mavi. Montaj yaparken kullansın diye. Şimdi bunları kargo için yarın için hazırlayacağım. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Bu anahtardan elimde kalmadı. Son bir takımı bu ustaya gönderiyorum. İsteyen olursa bu saatten sonra sipariş üzerine gelir. Bu musluk sökmeden de bir iki tane kaldı. Fiyatı 2000 TL, kargosuyla beraber 2100-150'ye falan gelir dediğim gibi. Başka yok, muadilleri var piyasada. Bunun kadar kaliteli değil yani. Böyle keskin yerleri bak, şu şeyleri çok keskin yani bunun. Musluğu sökecek yeri çok keskin yani. Şuradan belli olur bakın. Böyle galaksi gibi yani, böyle şeyli duruyor. Dolamaclı. Böyle orijinal logolu. Kutulu alyan dediğim gibi. Orijinal mal, mal gerçekten boncuk. Böyle alyanla beraber. Piyasada var, muadilleri var. Almışken iyisini alın derim. Ürünler efsane. Karar size kalmış. Ustamıza hayırlı olsun. Ödemesini aldık. Şimdi kargolayacağım. Haydi iyi akşamlar herkese.